31 Mart seçimlerinde belediyeyi AKP'den 462 milyon lira borç ile devralan CHP'li Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, yapılan tasarruflar ve yatırımlarla 2,5 yılda borcu 250 milyon liraya indirdiklerini söyledi. Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerine göre 2021 yılı Ekim ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %46.9 azalarak 40.512 adet olurken, hafif ticari araç pazarı %11.7 azalarak 16.234 adet oldu. Jeff Bezos da dahil olmak üzere VIP'ler, 400 özel jet, iklim değişikliği konferansına uçtu ve neden oldukları karbon emisyonları konusunda çevrecilerin öfkelenmesine neden oldular. Yüzlerce özel jet, dünya liderlerini ve üst düzey yöneticileri, Birleşmiş Milletler'in Glasgow Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na götürürken, seyahatin neden olduğu çevresel zarar konusunda çevrecilerin tepkisine neden oldular. Türkiye, 65 yaş ve üstü nüfusun bakım istatistiklerinde son sıralarda. Aynı yaş grubunun istihdama katılımı ise Avrupa ortalamasının çok üstünde. Düşük emekli aylıkları bakım ihtiyacının karşılanmasını zorlaştırırken, pek çok 65 yaş üstü vatandaş emekli olmasına rağmen çalışmak zorunda. Türkiye, 65 yaş üstü nüfus için bakım konusunda, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ülkeleri arasında en kötü performansa sahip ülkelerin başında geliyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 2022 Bakanlık bütçesinin 274 milyar 384 milyon 474 bin Türk Lirası olduğunu açıkladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ele alındı. Burada bir sunum yapan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, şunları söyledi: Eğitim bütçemiz, 274 milyar 384 milyon 474 bin Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu rakam 2022 yılı merkezi yönetim bütçesinin %15.7'sini oluşturmaktadır. AKP'li Gaziantep'in Şahinbey Belediyesi, CHP'li meclis üyelerinin dar gelirli vatandaşlara yardım yapılmasıyla ilgili önergesi, AKP'li üyelerin oylarıyla reddedildi. Önergelerde belediyenin yardım listesinde bulunan dar gelirlilere doğalgaz ve elektrik ödemeleri için destek verilmesinin yanı sıra çiftçiye ucuz mazot sağlanması ayrıca talep edildi.
Nijerya'nın ticari başkenti olarak da bilinen Lagos'ta, inşaat halindeki 25 katlı bir gökdelen çöktü. Binada çok sayıda ölü ve yaralı olduğu belirtilirken, yaklaşık 100 kişinin ise kayıp olduğu bildirildi. Osman Kavala, tutukluluğunun 4. yılının pazartesi günü tamamlandığını hatırlatarak, hayatımın 4 yılını kaybettikten ve bir ülke sorunu haline geldikten sonra, teselli bulabileceğim şey, yaşadıklarımın yargıdaki sorunlarla yüzleşilmesine katkıda bulunması ve benden sonra yargı karşısına çıkacak olanların daha adil bir muamele görmeleri ihtimalidir ifadelerini kullandı. İsrail Enerji Bakanı Karine Elharrar, İskoçya'daki Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na, tekerlekli sandalyeli kişilere uygun olmaması nedeniyle ve konferansı düzenleyen yetkililerin yaklaşık 2 saat boyunca tekerlekli sandalyeye mahkum, Elharrar'ın geldiği araçla toplantının yapıldığı alana gitmesine izin vermedikleri için Elharrar'ın kaldığı otele geri döndüğü kaydedildi. ABD Başkanı Joe Biden ile AKP Genel Başkanı Erdoğan arasında F-16 satın alma süreci gündeme gelirken, bu görüşmenin hemen ardından ABD Temsilciler Meclisi'nin 41 üyesi bir mektup yayınladı. Hazırlanan mektupta, Türkiye'nin bir F-16 satın alma talebi göndermesi, şu anki şartlarda Türkiye'ye yanlış sinyal göndermek oluyor. Batı ile köklenmiş bir Türkiye isteğini paylaşıyoruz fakat Erdoğan hükümetine ABD yasalarını ihlal etme imkanı ve NATO ittifakı standartlarından kaçarsa bunu başaramayız denildi. Tesla CEO'su Elon Musk'ın 6 milyar dolarlık hissesini dünyadaki açlığı sonlandıracaksa, Dünya Gıda Programı'na bağışlayacağını belirtmesinin ardından Beasley'den yanıt geldi. Beasley, bu Falcon Heavy uzay aracı kadar karmaşık değil ama en azından konuşmamak için çok fazla tehlikede, dedi. Kimsenin kılını bile kıpırdatmadığı konularda hiç çekinmeden adalete başvurmasıyla bilinen Halkın Kurtuluş Partisi, Demirören grubunun Kemer'deki golf arazisini önce Ziraat Bankası'na satıp sonra 15 milyon liraya kiralaması üzerine Erdoğan, eski Bakan Berat Albayrak, Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Ziraat Bankası'nın eski ve yeni genel müdürleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Yemek Sepeti adlı hizmet sitesinin CEO'su Nevzat Aydın, bu görevini bıraktığını açıkladı. Nevzat Aydın'ın Yemek Sepeti'nde çalışanlara baskı uyguladığı, sendikaya girenleri işten attığı ileri sürülmüştü. Yemek Sepeti'nde çalışan işçilerin örgütlendiği Nakliyat İş Sendikası, Aydın'ın gidişini işçinin zaferi olarak niteledi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, şu anda kentte 1.179.751 yabancının bulunduğunu açıkladı. Bu yabancıların 535.025'i geçici koruma kapsamında oturma izinli Suriyeliler. Açıklama Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da 2,5 milyona yakın sığınmacı var sözlerinden sonra yapılması dikkat çekici bulundu.
Erdoğan'ın görevinden aldığı Ankara Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek, çok uzun bir aradan sonra ilk kez Erdoğan'ın uçağına alındı. Osman Gökçek, fotoğraf çekilirken hemen Erdoğan'ın sağ arkasında durarak dikkat çekmeye çalıştı. Gökçek'in uçağa alınması, Erdoğan, aforoz ettiklerinden bile medet umar hale geldi şeklinde yorumlandı. AKP iktidarı ve medyası, Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyen 10 büyükelçinin geri adım attığını söyleseler bile, bu ülkelerden söylediklerimizin arkasındayız mesajları gelmeye devam ediyor. Hollanda Başbakanı Rutte, bunun içişlerine müdahale değil evrensel değerlerin teyidi olduğunu düşünüyoruz dedi.